Selamun Aleyküm. İrafet kuzenim gelmiş bağ almaya. Ben monta konta içeride koltuğun üstünde. Ben böyle, sen ceketin yok muydu? Yok ceketi şuna giydirdim. Leyla'nın gibi bakar Kız buna bir şey ver, şurada benim kot mantı var. getirelim Giymem, giymem, Kim getirecek gibi? Lan oğlum. Kalkın aşağı ben asma almaya geldim. Biri sipariş etti Onda yağmur yağıyordu, ıslandım. Mevlütçen de buradaydı. Şöyle koklasmalarımız arkadaşlar, isteyene satıyor. Bak tanesi 10 lira, 10. Ne? Pa pazardan aldıklarınız bizim köyde tutmaz. Bunu bilin yani. O pazardan aldıklarınızın koklarını tuzla ıslatıyorlar arkadaşlar. O tuzlu oluyor, tutmaz. Bak bu organik. Alın götürün dikin, 3 ay sonra üzümünü yiyin. Bir, ba <laughs> bir bağ maydanoz 5 lira, bir tane bağ 10 lira arkadaşlar. Bir tane maydanozu pazarda, 5 liraya veriyorlar bir marul 20 lira biz 20 liraya 2 tane bağ veriyor arkadaşlar ha orada mıymış herhangi ya Benim sen şu şeyi getir hele bana bir mont getir hele orada oğlum abi İçeri bak içeri burada burada gel gel ben çıkmak otom Tamam buldu gel bana bir mont getir hele oradan. Gel gel buldum. Lan şuradan bir şey giy oğlum sıkma şey lan. Lan sonra bir de gelince getiririz lan. Doğru, sağ ol. Bak hele bana isteyen olursa yine haber et. Tamam ben sende var diye geldi. Tamam sağ ol Allah razı olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın hayırlı iftarlar. Açın elini. Sağ ol kuzenim teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın değerli can dostlarım. Allah'a ısmarladık. Haydi güle güle. Kalın, akşam nasıl iyi olurdu vallahi Allah rahmet. Allah annem evde. Babam var. Vallahi akşam nasıl iyi olurdu ya. Ben paklayayım yanımda teyim ben. mi? ya, da, ya başka da. bir şey yapardık sana, sana, sana ya. Ben paklayayım. Haydi arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Haydi Kendiniz güle güle haydi. Evet haydi. Ayının kanalında kalın bir şura koyayım onu ayağımına. Tamam at. dursun elini tut. Haydi. haydi akşamlar. Haydi, haydi güle güle haydi. Kesip davalarını hem çıkacak kim bilir. Haydi. Haydi. Ya bir mont getir bana ya. dondum vallahi dondum ya şu kolumuz bir tut bir tut. Bu nasıl soğuk ya hepimiz zemerayı gibi ya. Vallahi bak arkadaşlar. Nasıl bir soğuk var arkadaşlar zemerayı zemer. Dondum vallahi. İlahbet gelmiş kuzenim bağ almaya gelmiş. Onu savuşturmaya çıktım arkadaşlar. İlahbeti savuşturdum gitti. Şuradan bir de koyunları çekeyim arkadaşlar size. Şöyle komşumuzun koyunları. Koyunları şöyle kızıları var. Şuna bak küçücük kızısı var. Ha. Küçücük kızıları var. Şöyle. Mevlüt. Mevlüt. Bak hele. İki tane var ondan benden. Bir toklu ver de ikisini sana vereyim. Bak hele. İki tane iğren tavuğu var. Bir toklu bir de sana vereyim onları. Ay biliyorum canı sağ olsun. <laughs> Senin de canın sağ olsun. Ne oldu motoru buldun mu? Yok bulamadım. Kim bak, kim, kim götürmüş? götürmüş? Bayram var ya, He. Belli oldu mu yani? Evet. He. Şöyle Mevlüt komşumun kuzularını çekeyim. Köpeklerini çekeyim. Şunlara bak şunlara maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah. Nasıl da güzeller maşallah. Acayip soğuk var arkadaşlar. Soğuk var, soğuk var. Donuyor, donuyor. Böyle aynı şey var gibi çabalıyorum ya. Vallahi bak. Ya arkadaş git eve git, o sana bir şey yapmaz. Soğuk, donuyon, donuyorum, donuyorum git eve. <laughs> Arkadaşlar bunları boşalttılar yuvasından. Ee, yemeklerini verecekler. Şuna bak şuna şuna, şuna. maşallah maşallah maşallah. Ee, şimdi bunların yemeklerini verecekler. Bundan sonra tekrar geri dıkacaklar yerine. Maşallah maşallah. Maşallah. Şunlara bak şunlara bak. Arkadaşlar az önce dolu yağıyordu. Felaket bir soğuk geldi. Bu da çobanın eşeği. Eşek bu da. Arkadaşlar. Bunlar da koyunlar. Şöyle. Yemeklerini bilmek için boşalttılar

Annesini arıyor annesini. Annesini arıyor bunlar annesini arıyor. Ey. annesini arıyor bunlar. Kuzuların yemeklerini veriyorlar. Osman! Görüyorum, kuzulara yemek mi veriyorsun? Evet, çekiyor. Avla gibi. Kuzulara yemek mi veriyorsun? Evet. İyi. Ulan bu ne lan? Biliyor. Ölmüş mü lan bu? sanki gibi. Evet, bu ölmüş mü lan? Şöyle su içme yerleri var. Su içme yerleri var. Su içiyorlar buradan. Şöyle. Ondan sonra şurada yemekleri var. Akşam yemeği, iftar yemeği böyle. Burada yemek yerleri var. Sevgili arkadaşlarım, durumlar böyle. Yemeklerini verdiler. Şimdi biraz sonra dıkacaklar. Bir koyulsaydım. Demeye koşturkana çekerdim. Arkadaşlar bunlar yemeklerini bekliyorlar. Ee, Mevlüt bunlara yemek veriyor. Samanlarını, yemlerini veriyor. Ee, şimdi kapıyı açınca hücum edecekler yemeklere. Arkadaşlar. Şöyle. Böyle yem veriyor. Görüyorsunuz bak yemi görüyor musun? Yemin çuvalı kaç lira? Müthiş. Maşallah maşallah. Vallahi iyi dayanıyorsun. Allah yardımcın olsun. Allah. Şöyle yem veriyor. Yemlerini yiyorlar. Burada da kovada hazır var. Bunlara da vermiş. Arkadaşlar. Şöyle. Bu koyun ta ölmüş yine. Ramazan evet. Ne oluyor? mi veriyor. Bu Ramazan benim arkadaşımın oğlu. Duran'ın oğlu. Duran Okun oğlu. Bunun amcasıyla biz arkadaş oluruz. Babasıyla da. Bu Ramazan oh ok bunun adı. Şu da bizim Osman'ımız. Küçük Osman'ımız. Merhaba Dilan. Merhaba. Kolay gelsin. Evet. Görüyor mu öyle? Karıştırıyor mu? He. Evet. Ee, karıştırınca daha mı iyi yiyorlar? Allah sıyırıyor. sıyırıyorlar değil mi? Hiç koymazlar ya. Bu da karıştı. Yeter ki karıştı. Ha. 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 bu uyanık kaçmış gelmiş Söberleriz. bu bu uyanık bize şu kara kuzuları çekeyim şuna bir bak şuna bir bak

Gel. Gel. Bırak bırak. Maşallah, maşallah. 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 Valla tam şarj bitecek zamanı buldu. Maşallah, maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. bunlar yemek için koşuyor. Aha eşek de koşuyor. Hı. <laughs> <laughs> Ne? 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 Ney? arkadaşlar. Bizim kedilerimiz bunlar, koşlarımız. He. Ne istiyorsun? Yemek mi istiyorsun? Dur, biraz sonra yiyecek yemek size de verecek. Leyla Sultan'ın kedileri bunlar. Bunları çok seviyor Leyla Sultan. Gel. Gel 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 gel. Leyla olsa. Bunlara yalandırdığımı kızar bana. Yemek görecek sen de. Pisi deyince geliyorlar. Ne? Ne? Ne kızım? Ney? Ne? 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 <laughs> I -i i̇kizler bunlar, ikizler. İkizler, biri küçük, biri büyük ikiz. Biter artık sizinle uğraşamam. Ben şöyle bahçeden bir sarımsak getireyim. Patates salatası yapacağız arkadaşlar. Benim canım istedi bugün patates salatası. Şuradan iki tane sarımsak alayım. Bahçemizden. Arkadaşlar. Sizler ne gördünüz, ne yaptınız arkadaşlar. Kediyle konuşacağım diye size bakamadım. Arkadaşlar Leyla Sultan'ın kedisiyle muhabbet ediyorduk. Sarımsaklarımız kuru sarımsak var da ben yeşil sarımsak doğramak istedim şeye. Patates salatasına şuradan iki kök görüyüm bakayım be. Leyla koşsa kızar bana ya. Niye yoldum mı diye. Neyse. Bir tane yeter üç tane. Arkadaşlar sarımsağımız bu. Bu büyüyecek. Baş verecek. Ondan sonra kışlık sarımsak olacak. Bak şöyle bahçemizde otlar bitmiş marullar. Leyla Sultan Gose'ydi bunları toplardı. Marullar bitmiş. Bugün gittiler atlamak tarağına biraz. Bulamamışlar. Özge'yle gittiler hemen geldiler. Bak burada da var. Özge'yle bir gittiler. Ot toplamaya gidiyor dediler. Gittiklerinden gelmeleri bir oldu. Bulamamışlar. Azıcık bir şey bulmuşlar. Kazaya ayağıyla çıtlık bulmuşlar azıcık. Geri kaçtılar geldiler. Bulamamışlar. Arkadaşlar ne ordunuz? Ne yaptınız? İyi misiniz? Allah iyilik sağlık versin. Şöyle dışarı çıkmıştım. Bir dolanayım dedim. Şuradan bisikletli çocuklar geçiyor. Yoldan nereye gidiyorsunuz lan? Ondan sonra durumlar böyle. Akşam oldu. Herkes evine çekilmiş. Ee, i̇ftar iftar Saat yaklaşıyor. Sevgili arkadaşlarım, e, Allah'tan bir zarar ziyan gelmezse inşallah soğuk mu kavurmazsa kurban olduğum Allah'ım kayısılarımızda çiçek var. Yeni yeni yaşmaya başlıyorlar. İnşallah kurban olduğum Allah'ım esirgir de 2 yıldır gayesi olmuyor arkadaşlar 2 yıldır. Geçen sene yoktu, daha önceki sene de yoktu. E, soğuk vurdu. İnşallah e, inşallah kurban olduğum Allah bu sene esirger de bol bol kayısımız olur, kuruturuz. Kışlık kuruturuz. Komposta yaparız. Arkadaşlar kayısı olsa her şey yapılır kayısıdan marmelat yapılır, komposta yapılır kuruturuz. Ondan sonra reçel yaparız. Her şeyi yaparız da inşallah kurban olduğum Allah'ım esirger. Çok güzel. Daha somurcuklar bak. İnşallah kurban olduğum Allah'ım. Ama soğuklar geliyormuş. Yarından sonra çok soğuk geliyor diyorlar. İnşallah Allah'ım esirger. İnşallah Allah'a mesir gel. Bu da Mevlüt Can. Çocukları gezdirmeye götürüyor. Bizim komşumuz. Şurada çoban komşumuz. Sevgili arkadaşları. Kayısılarıma inşallah zarar ziyan gelmez. Kurban olduğum Allah'ım. Allah'a mesir gel inşallah. Allah Allah'a mesirgesin ya Rabbim. Kurban olduğum Allah'a mesirgesin. Arkadaşlar, güzel gayesiler var. Bu sene inşallah tomurcukları var. Çiçek açıyor. İnşallah zarar ziyan gelmez de. Soğuk kargış olmaz da. Havalar soğuyacakmış, kış geliyor, kar geliyor diyorlar. Ya. Bilmiyorum ne derece doğru arkadaşlar. Hayırlısı. Cenab-ı Allah'tan gelene kabımız açık. Olabilir, gelebilir. Allah'tan gelene kabımız açık. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Kanahtınız iyisiniz inşallah. Allah'a iyilik, sağlık versin. Arkadaşlarım. bugünlükte bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın. İyi akşamlar. İyi iftarlar. Hoşça kalın arkadaşlar.